Haydi. Aha, Birol beni bekliyor. Birol'u fazla beklettim. Birol Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok naziksiniz, ben de iyiyim, sağ olun. Ee, Balıkesir'deymişsiniz öyle mi?
Evet, Balıkesir'deyim. Yok, İzmir'deyim. Balıkesir'e gidiyorum.
İzmir'den Balıkesir'e gidiyorsun. Neredesin şimdi?
Evet.
Yolda neredesin?
Şu an yoldayım. Tam ortada durduğum bir yerde. Neredeyim bilmiyorum ki.
Ortada bir yerde mi durdunuz?
Evet, durdum şu sizle konuşmak için.
Tamam, sevindim ama yani böyle e, karanlıkta falan bir yerde durmayın. Bir kenara çekecek müsait bir yer var mı?
Yok, kenara. <laughs> Kenara çektim. Kenarda. En müsait bir yere çektim.
A- arabanın içindesin değil mi?
Arabanın içinde değilim. Şu an dışarı çıktım. Arabanın kenarındayım. Arabada da kız arkadaşım var. Sizi dinliyor falan.
Kız arkadaşı kapıyı kilitlesin kız.
Radyoda. Kilitledi kilitledi. <laughs>
Yani dışarıda bir manyağın teki gelir senin baş sana musallat olursa o kendini kurtarsın hiç olmazsa, sana ne olursa olsun.
Direksiyona bile geçti artık. Direksiyonda artık.
Mesela diyelim ki diyelim ki e, Allah muhafaza tabii evlerden uzak ama cinsi bir sapık geldi size, yaklaştı. Ama cinsi sapık derken bu sizi çok mutlu etti. Niye bu kadar güldünüz? <laughs> Normalde insan bundan korkar.
Ya işte bilemedim.
Sanki siz ay nerede keşke gelse der gibi bir havayla bir ha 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 güldünüz.
O, olabilir ya. Her şey işte sapık gelir.
Olabilir tabii.
Biz de kendimizi kendimizi koruruz.
İşte o yüzden söylüyorum. Yani, yani sen kendini koru istersen o seni ilgilendirir. Ama kız kapıyı kilitlesin. Sana ne olursa olsun. Kız sakın ay sevgilim, kocacığım seni kurtar, sakın çıkmasın arabadan.
Çıkmayacak direksiyonda zaten kaçacak direkt.
Ha, herkes kendi herkes kendini şeyini düşünür.
Ben söyledim, basacak kadar gidecek. Beni bırakacak burada.
Çıkar <laughs> evet evet herkes kendi canını düşünür.
Canını.
Sana ne olursa olsun artık. Sevgili olmakta, arkadaş olmakta bir yere kadar yani.
Evet. Evet evet. Biz de zaten sevgili arkadaş gibi bir şeyiz yani. Daha bir adını da koyamadık. Kavga, kavga da ettik şu anda.
Adını adını koyamamadan ötürü mü kavga ettiniz?
Öyle bir aradım ben de.
Kızlar böyle şeyleri genelde isterler.
Yok adını.
Adını koymak isterler.
Hayır işte tam tersi. Ben koymak istiyorum ama koymak istemiyor.
Demek ki sana güvenemiyor.
O zaman oldu.
Bak öyle demek.
Güvenemiyor, hisset, hissettiremiyormuşum bazı duyguları. Yani bazen hissettiriyorum, bazen hissettiremiyorum.
Ay bu sava bu bu savaşta söylenmez. Sen bu lafın altında kalacağına <laughs> bir, bir, bir ol. <laughs> Hay Allah, devamını unuttum cümlenin. Git köprünün altında kal. Böyle bir şey olmaz. Bu böyle şey olur mu? Sen bana bir şey ne hani kız ne istiyor anlayamadım. Sen acaba değer mi ve bazı erkekler hakikaten değer verseler de onu pek gösteremiyorlar.
Yok, ben değer veriyorum, gösterdiğime inanıyorum. Fakat bazen gösterip bazen gösteremiyormuşum bazı duygularımı. Suratım asıkmış falan.
Ha. Kız ona karar veremedi.
Onun da morali bozuldu.
Yani acaba bu diyor benim sevgilim bir centilmen mi bir odun mu?
Evet.
Bunu anlayamadı tam.
Ya aslında hem o da var, o da var.
O da var derken odunluk mu var yani?
Hepsi var, evet.
Biraz odunluk da mı var sizde?
Ya, ya odunluk da var, centilmenlik de var falan.
Odunluk da var, centilmenlik de var sizde.
Evet.
Ee, E peki böyle e, nasıl şey yapıyorsunuz? E, arada sıra hani böyle kızın ruhundan hani böyle bir e, hoşunuza giden bir şey söylemek istiyorsunuz falan. Hani böyle kolay iltifat edebilir misiniz?
Kolay iltifat edebilirim ki her zaman iltifat ediyorum zaten. Onun var olma sebebini çok seviyorum çünkü. Yani kalbimden geliyor bu, dilden gelmiyor.
Ne demek o? Onun var olma sebebi anlamadım. Bir dakika. Var olma sebebi derken.
Ya, ya onun var olma sebebi beni zaten mutlu ediyor.
Hmm.
Yani ben, benliğimle hissettiğim için onu dilden değil de kalbimden geliyor cümleler.
Nasıl uyduruyorsun? Ben bile inanmadım sana, söyleyeyim bak. Bu ifade hiç anlat, hiç inan, inandırıcı gelmiyorsun. Bu ne demek? Yani söylediğin şeyin ne olduğunu anlayamadım ben. Ne demek istedin?
Onun varlığı var.
Varlığı var, tamam biliyorum, yaşıyor zaten.
Evet.
Etten kemikten bir birisi, tamam varlığı var, e ne olmuş?
Evet. Ama işte o varlığı benim kalbimde. Ve e, bazı cümlelerde bu...
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Son derece lan laf söyledi. Hiçbir şey bu. Kıza da böyle söylüyorsan kız buna inanmıyordur zaten. Sen varlığın var, varlığın benim kalbimde, lafa bak.
<laughs> Ne demeliyim peki?
Ama bu hiç hani ben şimdi bu, hani kız gibi düşünmeye çalıştım.
Bilemedim ben şimdi.
Senin sevgilin olsam yanıma gelsen aşkım iyi ki varsın, senin varlığın benim kalbimde falan. Ben buna inanmam. Sanki böyle beş on tane sevgilin varmış da araya karbon kağıdı koyup hepsine aynı şeyi söylüyormuşsun gibi bir... bir, bir.
Yok ama tek işte.
E tek tamam, belki gerçekten tektir de hani tek olduğunu böyle hissedemez diyorum. Onu anlama, anlatmaya çalıştım sana.
Anladım, anladım. Ne yapabilirim?
Başka bir şey söylemen lazım. Mesela atıyorum hani onun fiziki güzelliğine falan iltifat etmiyor musun hiç? Hep böyle e, o ortaya bir laflar mı söylüyorsun?
Ya e, onu da ediyorum. Fiziki güzelliğine ediyorum falan. Ama ne bileyim, ortaya da
Hadi canım.
Ama buna bir dakika ediyormuş.
ettiğimde oluyor.
Ya bu arada e, diğer hattaki kişi kimdi? Bir dakika bekle. Esaret.
Alo.
Ha, sen biraz sessiz kal. Bu Esaret'in sesini ben niye duyuyorum? Bu, bunu e, hatta al ama sesi bana gelmesin Esaret'in. Sessiz beklesin. Kız e, e, aks, şey yapıyor, <clears throat> yapıyor, hepsi yayına çıkıyor. Bu sessiz bekleyemez mi bu ikinci hattaki kişi? Onu ikinci hattakini sessiz bekletin. Ee, bir ol sana geliyorum tekrar. Bu arada Esaret biraz sonra sana döneceğim. Senin sesini kısacaklar bu arada. Ee, ben şeyle konuşacağım. Çocukla konuşacağım. Şimdi kızı görüyor musun sen Birol sevgilinin suratını benle konuşurken?
Evet görüyorum.
Görüyorsun. Yani e, sana bakıyor değil mi?
Şu an bana bakmıyor şu anda.
O kadar mı tiksindi kız sana? Aa, sevgilisi radyo ile konuşuyor. Canlı yayına kız onun yüzüne bile bakmıyor.
Evet. Belki de.
Acaba sen bu kızı kaçırıyor musun? Ne yapıyorsun? Kızın sesi mesi kilitledin mi arabaya? Ne yapıyorsun?
Ya sesi, sesi duymak istiyorsa verebilir herhalde yani.
Acaba sevmiyor mu seni kız eskisi gibi? Sen ona sordun mu? Aşkım, sevgilim, ee, eskisi kadar beni sevmiyor musun? Sen de duygular uyandıramıyor muyum falan bir hani bir şey sormuyor musun?
Sormadım ama soracağım ama e, sevmiyor mu eskisi kadar dediğinizde kafa salladı.
Yani evet sevmiyorum anlamında mı kafa salladı?
E, eskisi kadar sevmediği için kafa salladı galiba.
Ya ya demek ki bak eski iştah, eski ateş, o hani e, harareti kalmamış ilişkinin.
Bilmiyorum. Emin değilim.
E tamam bak kız sana ne diyor? Eski hararetini yaşatalım ilişkimizin diyor. Yani o ilk zamanlarki gibi o bir hani bir coşku olur ya böyle ilk çıkmaya başladığın zaman falan. Hani o, o günleri yaşamak istiyor kız. Sen herhalde demek ki emekli olmuş Ahmet Efendi ilişkisi mi yaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle olmaz.
Ya ben ilk günkü gibi davranıyorum ama ya. Vallahi.
Ha ilk günde mi böyle odundun?
Ha, ilk gün böyle odun değildim. Yani aslında şu anda da odun değilim. Ben ya da kendimi öyle görmüyorum. Belki de öyleyim. Çok karışık.
Ee, ama ama şimdi bu ama o kızın da bir hatası var.
Bilemedim. Çok zor geldi.
Kızın da sana gerçek teşhisi koyması gerekiyor. Bak sevgilim senin problemin şu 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 şu, ben şunlardan rahatsız. Mesela sen kızların bir şeyinden rahatsız mısın?
Ben hiçbir şeyden rahatsız değilim.
Sen bir tanesini buldun bundan sonra başka bulamam herhalde diyorsun ama bir tane burada ben buna razıyım diyorsun.
<laughs> Ya o da değil aslında ama ne bileyim.
Sen zor durumda mısın? Yani başka bir tane bulam bu yani bu kız bıraksa gitse bulamaz mısın bir daha başka?
E, mutlaka çıkacaktır.
Aa bir ol bak ilişkiyi tazeleyecek bir, bir haber vardı burada. Dur bakayım şurada ne? Ha Yunan Rodos Adası biliyor musun Rodos Adası'nı?
<laughs> Marmaris'teki, o karşı taraftaki, tamam.
Ha Marmaris'teki değil de Marmaris'in karşısındaki yer.
Marmaris'in karşı tarafı. Marmaris'in karşı tarafındaki, evet, evet.
Ha, Marmaris limanından on sekiz kilometreymiş. Bak çok da yakın.
Tamam. <laughs> Oraya mı gidelim?
Orada bir otel var. Cennet otel mevkiindeymiş otel. Ondan sonra otele giren hem en çok müşterisi de Türklerle İsraillilermiş otelin. Yunanistan, Yunanistan'da Rodos Adası'nda otelde bir kural var. Yalnız çıplak tatil yapıyorsun.
Evet.
Bir ol.
Olur, gidelim dedim zaten onu.
Gidelim derken ben bu bu otele e, şey promosyon hediye dağıt, <laughs> dağıtmıyorum. Kendi paranla yani kendi güveniyorsan gideceksin.
Yok yok ya gidelim.
Yani ben göndermiyorum. <laughs> Sakın yanlış ama otelin kapısına dayanırsın.
Ya
Biz Radyo Viva'dan hediye kazandık. Muzo bizi buraya gönderdi. Sonra boyunun ölçüsünü alıp geri dönersin. Biz göndermiyoruz da. Yani böyle bir otelin varlığını biliyor muydun sen?
biliyordum evet, radyoda dinledik size. Siz söylediniz.
Ne zaman? Ha bu, bu gece öğrendin.
Evet bu gece. Ondan sonra arama kararı aldım.
Peki böyle bir hani mesela sevgilin ay bir ol biz de gidelim falan dedi mi?
Demedi.
Sen dedin mi? Ay aşkım hadi gel bak böyle bir otel varmış. Fazla da pahalı değilmiş. iki yüz liraymış geceliği. Bir gece kalsak yani en azından bir görmüş oluruz falan.
Demek e, demek istedim ama kavgalıyız işte.
<clears throat>
O yüzden diyemedim.
Bu kadar kavgalı insan, iki insan aynı arabada nasıl gidiyorsunuz? Böyle hiç konuşmadan mı gidiyorsunuz gittiğiniz yer?
Aslında evet hiç konuşmadık yol boyu. Aslında beni İzmir'de bıraktı. O yola çıktı. Sonra kıyamadı. Geri geldi. Beni aldı. İşte şimdi tekrar yola çıktık falan böyle.
İşte tamam, tam bu tatilsizlik bence.
Ya şimdi sorun da şu, tatilden dönüyorduk biz de.
O zaman ee,
<laughs> Biz bitmişiz.
tatilden dönüyorsunuz. Halbuki insana tatilden dönüşü... Böyle bir tatile niye gitmediniz?
Ya öyle bir tatile işte siz de duyduk. Aslında biz de bu konuyu konuşuyorduk. Hani çıplaklık bir yeri varsa oraya gidecek falan. Böyle makarayla tabii tuttu falan.
Ondan sonra mı kavga ettiniz yoksa kız senin hani böyle bir e, tuhaf beklentilerin olduğunu anlayınca mı kavga ettiniz?
Olabilir. Olasılığı var.
E, siz peki böyle böyle bir otelde tatil yapmakta utanmaz mısınız?
Ya yani bilemedim.
Cız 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 çubul herkes çırılçıplak sizi görecek öyle.
Herkes
Alışık mısınız? Çok mu kendinizi gösterdiniz bugüne kadar çırılçıplak?
yok göstermedik. Ama değişiklik işte, heyecan diyebilirim.
Heyecan.
Olabilir işte, ne bileyim, kötü aramız falan. İyi olur belki. Ne bileyim, ne yapacağımı da ben de bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Kafam da karıştı. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Önce bence ben sana bir şey söyleyeyim. Sen bu kızcağızı, sevgilini bu tatile götürmeden önce bence kendin git bu tatil köyüne, otele.
Tek başıma mı?
İstersen ben de geleyim.
<laughs>
<laughs> Hadi git kızın yanına da gönlünü al. Kıtibiyos tatile götürünceye kadar kız öyle diye böyle diye öyle diye böyle diye. Esaret gel.